Sevgili balıklar, kavuştuk birbirimize. Bakalım sizleri ne bekliyormuş bu Şubat ayında. Ama geçmeden önce bu videoyu beğenen, o güzel yorumlarını esirgemeyen, kanalıma abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bunlar benim için birer onur olduğunu bilmenizi istiyorum. Sevgili Balık burcu arkadaşlarım, beş Şubat'ta bir aslan dolunayı gerçekleşecek. yirmi Şubat'ta da bir balık yeni ayı gerçekleşecek. Bir bakalım neler getirecekmiş bunlar size. Ama geçmeden önce sizlere birkaç tane tarih vermek istiyorum. on altı Şubat'ta çok önemli bir kavuşum gerçekleşecek. Yılda bir defa gerçekleşen bu kavuşum sizlerin hayatında önemli, güçlü, sağlam ve uzun vadeli gündemler yaşatacağını bilmenizi istiyorum. Peki nerede olacak bu sizin için? Hemen bakıyorum. Sağlık, hastane, düzen, konfor alanında. Demek çalışma koşullarında yeni bir gündem. Birlikte temas ettiğin komşun olur, öğrenci arkadaşın olur, çalışma arkadaşların olur. Çok muhatap olduğun gündelik hayatında kişiler olur. Buralarda var olan kişilerle ilgili bir sorumluluk, bir birliktelik veya bambaşka insanlarla karşılaşmak ama daha güçlü birlikteliklere, ilişkilere yelken açacak bir durumu gösterebilir. Sanki kendi düzenine Şubat ayında artık bir karar veriyorsun, yeni bir sayfa açıyorsun ve uzun vadeli projeler hayatına getireceksin. Ve kalıcı olacak. Eğer ki bu süreçte bir tedavi gündemin varsa Şubat ayı sana bu süreçte şifalandığını, daha güçlendiğini gösterecek. Yine bu on altı Şubat'ı gösteren gündemde genel anlamda Şubat'ın genelini de etkileyeceğini bilmeni istiyorum. Burada daha işte sporuna, diyetine, beslenmene dikkat ettiğin, hatta bunu çok uzun soluklu yapmak istediğin bir süreci gösteriyor. Eğer bu süreçte bu bahsediyor olduğum alanlarda yeni bir gündemin varsa lütfen başla. Çünkü kısa sürede vazgeçmeyeceksin. Daha uzun soluklu olacak. O diyet, o spor, o düzen, o konfor, o birliktelik, o çalışma hayatı sana güç, gücüne güç katacağını gösteriyor. Bu süreçte arkada dönen dolaplarda, dedikodularda bazı e, saçmalayan insanlar varsa da buradaki Satürn enerjisi bunlara bir karmalarını yaşatmasını sağlayacak. Ve on altı Şubat'ın üç gün öncesi, üç gün sonrası bu durumları tetikliyor olacak. Yeni gündemler, yeni projeler hayatına getirecek. Ve on beş Şubat'ta Venüs-Neptün kavuşumu yaşanacak. Bu on dört Şubat'taki Venüs-Neptün kavuşumu senin hikayende sanki böyle hayal ettiğin bir şeyin gerçekleşmesi gibi bir tema verecek. Ve özellikle senin dışarıdan nasıl göründüğün alanı gösteriyor. Sanki daha böyle duaları kabul olan, ilişkileri bereketlenen, ilişkilerin bereketlenmesi, ya ilişkilerin böyle şifalanması, işbirliklerinin artması, davaların hayırlı sonuçlanması, e, olanaklarının daha genişlenmesi anlamına gelen destekler verecektir. Daha hayırlı işler yapmak, daha hayırlı görünmek, daha E, hatta hayır işlemek sana çok iyi gelecektir. Böyle bir yardım etmek, sanki bir yardım ettikçe yardım alacaksın. Bu, e, on beş Şubat enerjisiyle üç gün öncesi, üç gün sonrası bunu etkiliyor olacağını bilmeni istiyorum sevgili Balık burcu arkadaşım. Ve, ve şunu söylemek istiyorum. on yedi Şubat'ta, e, şuna dikkat etmeni istiyorum. Normalde işte trafiğe dikkat et, eğitime dikkat et, sözlere dikkat et, tartışmalara dikkat et, mesajın başka yere gidip gitmediğine dikkat et dememe sebep olur. Ama burada öyle bir tema yaşıyorsun ki sen, e, bu senin hayatında hastane, sağlık, düzen, trafik, çalışma arkadaşların ya da muhatap olduğun insanlarla bir de para kaynakların, tedavi, ameliyat gibi konulara açı yapıyor. Demek ki buralarla bağlantılı gerginlikler yaşatabilirmiş. Ee, böyle bir anksiyete, bir depresyon, bir gerilmeler yaşatabilirmiş. Sadece buradaki, e, kontrollülüğünü artırırsa buradaki kazaları, gerginlikleri en hafif şekliyle hatta hiç yaşamayabilirmişsin. Şimdi bir de üç tane ayrı tarih vereceğim. sekiz Şubat, on beş Şubat ve yirmi bir Şubat. Şimdi senin hikayende buralarda, bu tarihlerde gayrimenkul alanlar, ev, aile, yuva alanındaki konular, kariyer ve statünü ilgilendiren konularla bağlantılı olarak sekiz Şubat'ta sekiz Şubat'ta e, dava, işbirlikteliğin, partnerin gibi alanlar, patron gibi alanlar. on beş Şubat'ta kariyer, statü, e, e, kariyer, statü gibi, statü, duruşun gibi alanlar. yirmi bir Şubat'ta da bizzat seni ilgilendiren bir duruş sergilemek durumunda kaldığın gerginlikler yaşanabilirmiş. Buralara sadece kontrollülüğünü sağla, o gerginliklere çünkü ihtiyacın olacak. Belli ki sen o güzel balık enerjinle, o esnek, o güzel, o minnoş yanınla bu tarihlerdeki o hırs, o gerginlik sayesinde birilerine had bildirdiğin bir süreç yaşayacaksın. Ama dikkat et, doğru giderken yanlış bir duruma düşmemeye. Eğer ki kontrolünü kaybedersen. Kaybetmezsen had bildiren olacaksın. Had bilen değil, had bildiren olacaksın. Tabii ki. Şimdi gelelim beş Şubat'ta bir aslan dolunayı gerçekleşecek, bir karar alıyorsun. Bir hafta öncesi, bir hafta sonrası bu karar seni etkiliyor olacak. Peki hangi alanda alacaksın bu kararını? Düzeninle ilgili. Ne kadar çok düzeninden bahsetti bu Şubat ayı, değil mi? Bu düzen senin hikayende çalışma arkadaşların olur, sağlık gündemin olabilir, bir araç alım satımı, bir cihaz alım satımı da söz konusu olabilir.
Bir trafik, bir A şirketine gitmek, artık B şirketine gitmek, A evinde kalmak, hayır B evinde kalmak, bir yer değiştirmekle ilgili bir karar vermeni de sağlayabilir. O insanla muhatap olmuyorum da artık bu insanla çalışmak istiyorum ya da bu insanla muhatap olmak istiyorum ya da bunları hayatımdan çıkartmak istiyorum ya da bu insana evet demek istiyorum dediğin bir tema söz konusu olabilir. Tek sıkıntısı bir sağlık alanına baktığı için sağlığına birazcık dikkat etmeni isteyebilir. Çünkü bir de burada bir Dape sabit yıldızı gerçekleşecek. Onun eşliğinde gerçekleşecek bu dolunay. Çünkü ve bu, bu dolunaydaki bu sabit yıldızı işte kalp, kalp hastalıkları, kalp krizi, kanser gibi alanları tetikliyor. Kendi hikayeni bunu yaşayacaksın diye bir durum söz konusu olmayabilir. Yani ne olabilir bu? Belki bununla muhatap olan insanlarla e, karşılaşabilirsin. Çok gündemine gelebilir. Bu gibi gündemler yaşatılabilir. Ama senin daha sağlam, daha sağlıklı olmanı sağlayacak temel e, destekler alacağını bilmeni istiyorum. Eğer bir tedaviyle ilgili bir konu olacaksa da sağlam doktorlar, sağlam eğitmenler, sağlam insanlarla e, buluşacağını gösteriyor. Sanki böyle bir mantıklı ve eyleme geçersen ödülünü aldığın bir süreci gösteriyor Dolunay. E, Aslan Dolunay'ı senin hikayende. Aklından geçeni çok çabuk eyleme dönüştüreceğini, dönüştürmeni sağlayacak. Fakat bu Dape sabit yıldızının bir anlamı şudur. Yıkıcı, kibirli, emir veren, baskınlığı gösteren bir gündemi görüyor. Belli ki bu dolunay zamanında karar verirken bu, bu tarz insanlarla, bu alanlarda bu tarz insanlarla temas etmek durumunda kalabilir misin? Lütfen tartışmalardan uzak dur diye tekrar uyarıyor bu yıldız. Ve güzellik, sanat, tiyatro, oyunculuk, sahne gibi alanlara güzel destek atıyor bu e, dolunay enerjisi. Belki bu alanlarla ilgili bir gündemin varsa bir işe çevirmek, işini yapmak, kazancı elde etmekle ilgili bir tema verebilir. Belki de kendi e, sahnenin oyunculuğunu yapacaksın. Bu da sana güçlü bir destek atacağını göstermektedir sevgili Balık burcu arkadaşım. Ve e, ebeveyn çocuk konularına lütfen dikkat etmeni istiyorum. Bu süreçte belki onların işte tedavisiyle ilgili, belki partner, çocuklar, işbirlikleri ama çocuklar, işler ama çocuk konuları, böyle bir zorlanma enerjisi olabilir ama orada çok güzel bir akıl stratejiliğini gösteren bir tema var. Ee, bu da akıl stratejiliğini gösteren bir tema var. Bu da senin bu konularda kıvrak zekanla bir şeyler yapabileceğini sağlayacak. Ve gelelim yirmi Şubat'taki o güzel balık yeni ayına. yirmi Şubat'taki o balınay, e, balınay, balık yeni ayı senin hikayende bir panacea asteroidini devreye koyacak. Bir şifalanma, bir reçetelenme, bir huzura erme, bir keyif almakla ilgili bir gündem verecek. Senin hangi alanında olacak bu yeni ay?
Seni gösteren bir alanda fiziğini, duruşunu, imajını, e, ilişkilerini, davalarını, e, danışmanlıklarını, birlikteliklerini o kadar güçlü bir alanda bu yeni ay gerçekleşecek ki sanki kendi hayatında sen artık bir makas atlıyorsun. Yeni bir sayfaya, yeni gündemlerle geçiyorsun. Fakat Eurodike denilen bir asteroidde birilerinden hüzünlü ayrılmak, hüzünlü bırakmak gibi temayı da kenarda bir yaşatabilir. Lütfen bunu da bilmeni istiyorum. Ama o Satürn Kova enerjisiyle çok sağlamsın. Çok sağlamsın. Onu güzel bir dedim öyle. Yap desem bir daha yapamam. <laughs> Ve, e, şunu söylemek istiyorum. Bu süreçte sanki böyle kardeş, kardeş gibi gördüğün arkadaş, kuzen, yakın akraba ya da eğitim aldığın yerler, buralardan bir destek alacakmışsın. Ya da buralarda bir alışverişin varsa buralar bir daha değerlenecekmiş. Onu gösteriyor. E, ve bu, e, yirmi Şubat yeni ayının bir hafta öncesi, bir hafta sonrası seni etkileyecek ya. Burada sanki bir seçim yapacaksın. Bu seçim senin için çok hayırlı olacakmış ve bir fiziksel görüntünle ilgili bir görüntünde, bir imajında bir yenilenme, tazelenme yaşatacakmış. Sanki böyle daha network, e, daha sosyal medya gibi mecrada bir tema senin böyle çıkmaz sokak denilen bir alanda seni bir destekleyecek. O karmaşık olan bir konuyu açacağını, e, o orayı yenileyeceğini ve güzelleştireceğini, kazançlar elde edeceğini gösteriyor. Ve sadece hırsına yenik düşerek eyleme geçmediğine, bilinçli olarak eyleme geçtiğine kendini inandırmalısın ve dikkat etmelisin diyor bu süreç. Sevgili Balık Burcu arkadaşım, ben çok keyif aldım. Senin için bu videoyu Şubat ayını yorumlarken umarım sen çok keyif almışsındır. Beğendiysen bir beğen butonuna basarsan, henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için bir abone ol butonuna tıklarsanız ve o güzel yorumlarını da benim hanemden eksik etmezsen bu benim için çok kıymetlidir. Çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.